Merhabalar. Bu videoda Prusa Slicer'ın iki yedi sıfır güncellemelerine göz atacağız. İyi seyirler. Prusa Slicer eğitimlerini anlatırken biz iki altı bir versiyonu üzerinden konuştuk. Yaklaşık bir hafta önce de iki yedi sıfır güncellemesi geldi. Bu sürümde gerçekten çok güzel, çok can alıcı özellikler var. Şimdi bunların neler olduğuna geçelim. İlk gelen güncelleme ile başlayalım. Bunu size gösterebilmem için şekil ekle diyorum ve buraya bir tane kutu ekliyorum. Bunun boyutunu biraz şöyle büyütüyorum ve modele sağ tıklıyorum. Buradan bölüm ekle diyorum ve S V G seçeneğini burada görüyorum. Bize vektör olarak herhangi bir dosyayı üç boyutlu modelimize entegre etmeyi sağlıyor. Bu gerçekten çok güzel bir özellik. Buradan S V G'ye tıklıyorum ve bir tane vektör çizimi, uzantısı S V G olan bir vektör çizimi seçiyorum. Seçmiş olduğum dosya artık buraya geldi. Bunu yine normal bir modelmiş gibi boyutlandırabiliyorum. Hatta şuradan açılan pencereden de yapabilirim. Şuradaki araçtan da yapabilirim. Önce ne yapalım? Şuradaki araçtan bunun boyutunu biraz küçültelim. Bakın şöyle küçülttüm. Peki buradaki araç kapandı. Bu aracı nasıl açacağız? Şu sağ tarafa geldiğim zaman içeriye aldığım S V G dosyasını burada görüyorum. Bunun yan tarafındaki ayarlar ikonuna tıklayıp Edit S V G dediğim zaman yine aynı pencere açılacak. Bakın şurada boyut tarafı var. Buradan da yine bu objeyi küçültebiliyorum. Şöyle küçültelim. Artık vektör çizimimiz buraya eklenmiş oldu. Şimdi diğer özelliklerini de inceleyelim. Aslında metin aracıyla birbirine yakın özellikler barındırıyor. Buradan derinliğini, yüksekliğini ayarlayabiliyoruz. Ben bu modelin bir milimetre kalınlıkta olmasını istiyorum. Şurayı işaretledim. Hatta iki yapalım. iki milimetre yüksekliğinde olmasını istiyorum. Bakın şuraya geldiğim zaman modeli buradan çevirebiliyorum. Aynı zamanda şuradaki rotasyon bölümünden de bunu yapabiliyorum. Şuradan düzenle deyip kırk beş derece açıyla durmasını istiyorsam bu şekilde ayarlayabiliyorum. Bunu sıfır yapalım. Daha sonra şurada Z hareketi var. Bakın içeriye ne kadar girip çıkacağı. Şöyle yaparsam modelimizden ayrılacak. O zaman anlamsız kalacak. Bunu yine sıfır yapalım. Modelimize tekrar yapıştıralım. Burada yüzeyi kullan seçeneği yine mevcut. Buna tıklayıp modeli sürüklediğim anda modelin istediğim yüzeyine bunu yapıştırabiliyorum. Artık nesnemizin duracağı yere ayarladık. Ne yapacağız? Eklendi dersek buna kabartma olarak gösterecek. Çıkartıldı dersek burada nesnemizden çıkartacak bu parçayı. Yani bir oyuk oluşturacak orada. Niteleyici dersem de ben buradan sağ tıklayıp dolgu, katman duvarlar gibi ne yapmak istiyorsam bunu ekleyebilirim. Gerçekten güzel bir özellik. Bu özellikleri bizim üç boyutlu tasarım yaptığımız programlarda yapabilmek gerçekten çok uğraştırıcı ve çok zaman alıcı oluyor. Bunların bu dilimleyici programlara gelmiş olması gerçekten bizim işimizi çok çok kolaylaştırıyor. Yani düşünün, modelinizin üzerine sadece bir küpken bu simgeyi veya işte eklemek istediğiniz bir şeyi eklediğinizde modeliniz daha şık ve daha güzel gözükecek. Artık modellerimize S V G uzantılı vektör çizimlerini nasıl ekleyeceğimizi de öğrenmiş olduk. Bunu kapatıyorum ve İkinci özelliğimize geçiyorum. Bunu size anlatabilmem için buradaki şekli değiştirmem gerekiyor. Sağ tıkla deyip buraya bir tane silindir alıyorum. Bu silindirin de yine boyutunu biraz büyütelim. Rahat rahat görelim. Şimdi ikinci gelen özellik daire ve yay çizme özelliği. Bu da bizim G kodlarımızda G iki ve G üç komutları olarak gözüküyor. Öncelikle özelliği aktif etmeden bizim makinemiz bu silindiri nasıl yapıyor? Bu kısmı bir inceleyelim. Ben bunu dilimle dediğim anda şöyle ortalarda bir yere getireyim. Şuradan da dolguyu bitirsin. Bakın şimdi şu iç duvarı yazacak, daha sonra dış duvarı yazacak. İç duvarı yazarken olay nasıl oluyor? Şuradaki kod satırlarının numarasına dikkat etmenizi istiyorum. Yani kabaca bakacağız buraya. Kaçmış? yüz otuz dokuz bin sekiz yüz doksan sekiz numaralı satırdan başladık. Burayı bitirdiğimiz zaman nereye geldik? yüz kırk bininci satıra geldik. Yani yüz satırlık bir kodla burayı çizdi. Aslında bu gayet normal. Neden normal? Çünkü bizim yazıcılarımız bunu bir daire olarak algılamıyordu. Bu özellik gelene kadar bunların her birini birer çizgi olarak algılıyordu. Bakın zaten buradan görebilirsiniz. Bir çizgi gitti. Bir çizgi daha gitti, bir çizgi daha gitti. Bu çizgiler noktaya ne kadar yaklaşırsa modelin dış yüzeyindeki pürüzsüzlük o kadar artar. Yani çözünürlük o kadar artar. Bunu size şöyle göstereyim. Baskı ayarlarına gelip gelişmişe geldiğim zaman bakın burada dilimleme çözünürlüğü kısmı var. Burayı bir milimetre yapıyorum. Tabloya geldim. Tekrar dilimle dedim. Gördünüz mü? Artık o çizgilerin her biri birer milimetre oldu. Haliyle buradaki kod satırlarım da azaldı ama çözünürlük düştü. Şimdi yeni gelen özellik dediğim gibi G iki ve G üç komutlarını ekliyor. Bakın bunların her birini G bir komutuyla yapıyor. G bir makinenin iş esnasında koordinatları gerçekleştirmesini sağlayan bir komuttu. Peki bu G iki ve G üç ne yapıyor? Buna bakalım. Buraya geldim. Şu dilimleme çözünürlüğünü tekrar sıfır milimetre yaptım. Bakın burada Arc Fitting diye bir bölüm eklendi. Ve bu devre dışı olarak gözüküyor. Neden bu default olarak devre dışı geliyor? Çünkü sizin yazıcınızın içerisindeki yüklü olan yazılım bunu desteklemiyor olabilir. Bunun yazıcınızda aktif olması gerekiyor. Eğer aktif değilse bu şekilde kullanacaksınız. Fakat ben kendi yazıcımda aktif ettim bunu ve artık bu şekilde kullanacağım. Buradan Enable G iki G üç seçeneğini seçiyorum. Peki bu bize ne yapacak? Tabloya geldim. Şimdi dilimle dedim. Bakın aynı katmandayız. Şöyle başa geldim. Burada iç duvarın yazılışına bir bakalım. Şimdi bir tane çizgi attı. Daha sonra kocaman bir yay çizdi bize. Ne yaptı? Bunu tek satırda yaptı bakın. Şimdi üçüncü yayda da kapattı. Yani üç satırlık kodla bu daireyi çizmiş oldu. Biz bu özelliği aktif etmeden önce ne yapmıştı? yüz küsür satır kodla bu daireyi çizmişti. Peki bu bize nasıl avantajlar sağlayacak? Bundan da bahsedeyim size. Birincisi G kodların boyutunu gerçekten hatırı sayılır derecede azaltıyor. Yani yüzde elliye yakın azaltıyor. Şimdi bunları ben dışarıya aldım. Size bunları da göstereceğim. Hem G iki ve G üç aktifken bir de pasifken G kodların boyutlarına bakacağız. Aynı zamanda bizim yazıcımız bu kadar, yani yüz satırlık komutu işleyebilmesi için haliyle belleğini çok fazla kullanması gerekiyor. Hemen dış duvarına da bakalım bunun. Geldim. Bakın dış duvara geçti. Bir çizgi attı. Sonra yayı çizdi. Sonra üçüncü yayı çizdi. Üç satırda da burayı çizdi. Yani özetle hem yazıcımızın rahat çalışabilmesi için hem de G kodlarımızın boyutunun azalması için gerçekten kullanışlı bir özellik ama dediğim gibi yazıcınızın bunu destekliyor olması gerekiyor. Özelliği aktif edip bir tane baskı almaya çalışın. Yazıcınız hata vermiyorsa özellik aktif durumdadır. Eski tip bir yazıcı kullanıyorsanız, yani yazılım sürümü de eski ise muhtemelen desteklemeyecektir. Bunu da bu şekilde bahsedeyim. Şimdi gelelim bu dosyaların boyutlarına bir bakalım. Sol taraftaki dosyamız G iki ve G üç özelliği pasifken sağ taraftaki de aktifken. Aynı model sol taraftaki üç nokta seksen iki megabayt iken sağ taraftaki bir nokta altmış altı megabayt. Dediğim gibi G kodlarımızı hatırı sayılır derecede boyutunu küçülten bir özellik ve aynı zamanda yazıcımızı da rahatlatan bir özellik. Bu yüzden aktif etmenizi ve kullanmanızı tavsiye ederim. Bu da gerçekten çok güzel bir özellik olmuş. Gelelim üçüncü ve güzel özelliğimize, nesneyi iptal et özelliği. Şimdi nesneyi iptal et özelliği birden fazla nesneyi tek tek yazdırdığımız zaman işimize yarayacak bir özellik. Şöyle yapalım. Buraya gelelim. Şunu tekrar ölçeğini orijinal boyutlarına alalım. Klavyemden artı tuşuna basarak bu nesneden dört tane yapıyorum ve A tuşuna basıp tabloya dördünü de simetrik bir şekilde hizalıyorum. Tepeden baktım. Bu dördünü ben tek tek yazdırmak istiyorum. Bunu yapabilmem için baskı ayarları, çıktı seçenekleri, tek tek nesneleri tamamlayı işaretleyeceğim. Şimdi bunu işaretledikten sonra benim yazıcım bunları tek tek basacak. Şuradan ayarlamasını yapalım bir. Dilimle dedim. Şöyle yaptığım zaman şöyle yandan bakalım. Bakın her bir nesnemi tek tek yazacak. Şimdi birinci nesneyi yazdırdım. İkinciyi yazdırdım. Üçüncü nesneyi yazarken tabloya yapışma problemi oldu. Yani burada bu nesne buraya yapışmadı. E bu nesne tamamlanmadan dördüncüye geçmeyecek. E dördüncüye geçebilmesi için bu nesneyi tamamlaması gerekiyor. Fakat nesne tablodan ayrıldı. Bunu basamayacak yani. Görünüyor. Bunu iptal etmemizi sağlıyor işte. Nereden aktif ediyoruz bunu? Baskı ayarlarına geliyoruz. Gene çıktı seçeneklerinden bakın burada nesneleri etiketle kısmı. Bu özellik iki altı versiyonunda sadece şunun gibi işaretlenebilir bir özellikti. Bunu da anlatmıştım zaten. Prusa Slicer eğitimlerine gidip bu özelliği nasıl kullandığımızı orada öğrenebilirsiniz. Burada da nesneleri etiketle dediği kısım artık seçilebilir bir hale gelmiş. Octoprint seçersek, eğer bizim yazıcımız Octoprint tarafından yönetiliyorsa bunu seçeceğiz. Firmware Specific dediğim anda artık Marlin veya Repetier kullanan yazıcıların da desteği bu şekilde gelmiş oluyor. Tekrar tabloya geldim. Şimdi dilimle dedim. Bakın bu bize ne sağlayacak? Şuradan geldiğim zaman bakın şuraya M dört yüz seksen altı S üç diye bir parametre geldi. M dört yüz seksen altı komutu nesneleri iptal etmeye yarıyor. Prusa Slicer'ın iki yedi sıfır versiyonunda gelen gerçekten çok güzel üç tane özellikten bahsettik. Bu videoyu da artık yavaş yavaş kapatalım. Bu arada kanalımda sizler için gerçekten faydalı içerikler üretiyorum. İçerikler hoşunuza gidiyorsa içerikleri beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşünceye dek esen kalın.